Mahir.
Evet.
Aa, başka birini de almışız ya biz.
Öyle oluyor ya. Rastgele geliyor. Türktür büyük ihtimal.
Valorian Archer. Selam Valorian Archer. Seç bir yeri.
Aleykümselam.
Aha, buradaymış, eyvallah. Mahir seni takip ediyorum.
Tamam kanka. Aynı yere atlayacağız. Sıkıntı yok.
Tamam.
Aga bu harita gitti ya. Hah geldi tamam. Boşu boşuna şey kaybettim bak. İrtifa kaybettim.
Olsun ya, yetişirsin.
Kimse yok gibi şu anda zaten.
Aynen, gelen yok.
Gözük.
O arkada çatışma geldi.
Var var burada adam var. Benim indiğim yere 3-4 kişi aynı anda indi. De çok geride kaldım.
Aa, sen
Ha. Adamlar dövecek beni burada.
kanka araba bulursan çık gel ama hiç zorlama orada.
Aynen aynen. Yolda araba bak bul.
Yok burada zaten bir şey yapamam ya. Kaçıyorum.
Gel direkt bizim buraya.
İyi yakına atmış. Aha internet gitti galiba. Yo.
Yok yok var.
Oğlum klavye gitti benim. Heh geldi. İlginç.
Silahın var mı?
Alacaksan al.
Ya bende 4 tane ilk yardım kiti var ya. Buradan ihtiyacı olan olabilir.
Uzatılmış var burada isteyen varsa.
Aha kar buldum.
556 bulabilirseniz söyler misiniz ya?
Var, ben sana vereyim.
Uy M24 buldum.
Sen neredesin?
Burada biz de aynı yerde.
Heh, okey.
M416 var isteyen varsa.
Ben sana baya 556 vereceğim.
Ben de attım buraya. Burada da var benim.
Orada mı?
Yok. 160 tane mermim oldu.
Ben de buraya atıyorum 556'ları. Bir sürü 556. Scar ve Kar 98 var bu attığım yerde şu an. Nasıl gösteriyorduk bunu? Seçemiyorum ben galiba.
Gizli oda anahtarı ne lan?
Insert tuşuyla da işaretliyorum.
Onunla mı işaretliyor? Yo, ben işaretleyemedim.
Olduğum gibi işaret.
Ha, oldu. Tamam. İşaretlediğim yerde 556 ve kar 98 var.
Bana yeter.
Çıkalım mı seyfe doğru? Herkes tamam mı? Loot işi. Değil mi?
Benim tamam ya.
Yani.
Mesela
O dağın oraya gitsek iyi olabilir. Soldaki ama dur bakalım nereye verdi. Tamam, o tarafa doğru vermişler.
İsterseniz buraya da bir girebiliriz. Loot'u az olan varsa şuralara doğru.
Orası dolu ya.
Yok be, kim var orada?
Ben silah oradan geldi sandım.
Yok kanka, S tarafından şey E tarafından geldi.
Kapılar açık. Kapılar açık ama. Olabilir de olmayabilir.
Evet, kapılar açık, burası lootlu. Lootlanmış.
bot yok değil mi oyunda?
East tarafından, E tarafında adam var ama çok uzak. Tam iki insert desem orası gösteriyor mu? O taraflarda. İki tane ev var, onun içinde adamlar ama tepede. Çok uzak bize yine de.
Ha.
Şurada mı?
Maviyle işaretledim ben.
Kanki evet, o tarafta yukarıda. Maviyle işaretli yer, evet doğru. Insert'le mi işaretliyorsun onu?
Yok. Fare topu.
Fare topu çalışmıyor ya.
Scroll lock tuşu var ya o.
Scroll lock mu? Dur bakayım.
Yani bozuk dedim ya.
Gerçi atamana göre değişir ama.
Oğlum bende scroll lock yok lan.
Fare orta tuş işte.
Döndürmene gerek yok. Fare onun orta tuşuna böyle bas kanka, basılıyorsa o çalışıyordur ya.
İşte döndürme çalışıyor da <laughs> basma çalışmıyor.
He. <laughs> Ben dedim bu döndürme bozuk herhalde.
<laughs>
Benim döndüğüm olur.
Buraya gelen olabilir arkadaşlar bakın.
Neresi?
Burada. Şu insan diriltme yeri var ya oraya.
Valla biz safe'te miyiz? Evet. Arkamızdan gelecek yok da şunlar gelecek yukarıdan. Şeye verdi o tarafa ha.
İyi yakınız.
Aha onlar çatışıyor mu?
<laughs> Yok be, silah sesi gelmiyor. Araba geliyor. 60'ta işaretlediğim yerde. Arabayı park etti. Tam şuradalar bak.
4 kişi.
4 kişi indi.
Evet gördüm.
Nerede lan? Yolun içinde mi?
Sıkabiliriz isterseniz.
Arada.
He. Dur ben daha sizin gerinizdeyim. Sıkmayın bence o tarafa ya.
Otoparka doğru gitti.
Ya bir sinek geldi, oynatmıyor var ya, sinir oldum.
Ya şu adam mı? Mavideki.
Şu tepeye doğru gidek mi?
Gelin bu tarafa.
Parkta adam.
En azından safe'e girelim.
Buradalar.
Otoparkta 2 kişi.
Tepeden sıkarız olmazsa.
Aynen burası güzel.
Pap pap pap. Daha ileri daraltacak herhalde yalnız.
Ne?
Daha ileri doğru daraltacak herhalde ya. Şuraya doğru.
Sizi gördüler galiba. Bu tarafa doğru bakıyorlar. Geliyorlar.
Yürüyorlar bir tarafa.
Gördüm.
Nereden yürüyorlar lan gör.
Pek görmüş gibi yürümüyor ama ya bak şurada bak.
Ha, arabaya bindi.
Ha, arabaya bindi.
İşaretlediğim yerden bize doğru geliyor bak.
Aa, yukarıdan aşağı arabaya şey yaptı. Bırakın gelsin.
Aha.
Buraya, onlar da buraya gelir abi. Burası müthiş, müthiş yer zaten. Biraz yaklaşsınlar.
Şuraya bak, bir tanesi şu yukarıda. Aşağı atladı.
Bence bırakın. Bırakın gelsinler. Sıkmayın. Göstermeyin de kendini.
Bu kadar uzaktan sıkılmaz zaten kanka.
Arabaya bindi gidiyor ya.
Araba var yakın.
İşte o araba gidiyor.
Gidiyorlar.
Bırak gitsin, biz de gideceğiz.
Yok yok, onlar çıkar yukarı.
Çıkalım.
Bu taraftan gidelim.
Aynen.
Hadi gel gel. Buradan belki alırız buraya gelirlerse. Ama gelmeyecekler herhalde. Ama benim işarete vermedi.
Alan sağ.
Arkadaşlar şu sağ yeşil işarete gidelim. Yola inebileceğiz mi? Sağdan araba geliyor. 50-60. Oraya yukarı çıkıyor işte bizim işarete doğru. Vallahi orada durdu.
Durdu, indi.
Gördüler herhalde.
Patlatır.
Ama bir şey.
Sıkıyor.
Oo, soldan soldan.
Çok arada kaldık ya. Şu kamyonlara doğru koşsak olur mu ki?
Hangisi? Uzak ya.
Ağaçlar.
Arkadan da geliyor.
Of, çok güzel oldu.
Helal.
Kanka buradan kaçmamız lazım ya.
110'dan Southeast'ten araba yukarı çıkıyor. 125 oradan yukarı doğru gitti. Orada durdu.
Orada bak.
Biz şu arkadaşlar 300 Northwest'teki şeyle devam edin. Koşun. Koş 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 koş.
Oğlum bu direkt öldü ama benim sıktığım ya.
O zaman buradan gene yeşile devam abi, soldan.
Aynen.
120'de bir tane adam var ama çok uzak görünüyor.
Abi soldan gelin, soldan. Sağda sanki adamlar. Soldan gelin.
Kask lazım.
Benim yanımdan gelin. Aha çok yakın. 90'lardan geldi ses.
Bu ne diyor?
Burada bir şey var lan, bu ne?
Ateş mi ediyor bu?
Nerede?
Nerede?
Görmüyorum.
Araba geliyor. Nereden geldi lan o?
Araba nerede ya? Ha, önümde adam var. Bir arkadaşı var bunun.
Onun arkadaşı da var ama harbiden. Yaşa.
Güzel.
Ya bu adamdan tek sevdiğim şey 556 çıktı amına koyayım.
<laughs> Bu
Burada da var ha.
Cayırtı var yine.
6x geldi baba, buldum. Nerede?
Araba var.
abi en güzeli bak.
Nereden geldi?
Şu soldan devam edelim bak. Burada gerçekten kimse yok.
Burada bir de sıkışabiliriz ya.
Şu ağaçların oradan devam beyler.
Anlamadım.
Çok çişim geldi be.
Okey.
Şu tepeye doğru. Arkadaşlar şu tepeye doğru gidelim. Ay.
O tepe doludur biliyor musun?
Doğru.
Şuradan soldan mecbur.
Tam meydana gidiyoruz, soldan kaçalım.
Mecbur. Soldan en güzeli bu. Ay.
Tepeden ses geliyor.
Hep de ses de geliyor ama yapacak da bir şey yok.
O tepe var ya bayağı dolu ya. Kıskaçta kalacağız.
O zaman sağdan mı giden?
Şöyle gidelim ya.
Abi orası da dolu.
Düz gidelim o zaman.
Üstten ses geliyor. Bak duyuyor musun?
Yukarıdan ses geliyor da sağdan da geliyor.
Evet.
Arada kalacağız.
Devam edin.
Araba var bak, araba var. Şurada bak.
Nerede araba?
İşaretledim. Adam da var, adam da var. Şurada sağdaki ev dolu bak. Bak.
Evet.
Atayım mı?
Aynen. Atma atma gerek.
Bize bakıyor.
Devam et, devam et. Devam et. Bırak vursunlar birbirlerini.
Atmasın.
Sıkıyor amına kodum çocuğu. Bak bak nasıl sıkıyor. Allah. Öleceğim lan.
Ölme ölme. Gel buraya.
Kanka çok vuruyor.
Nereden sıkıyor adamı?
Arkadan.
Ha gördüm. O ağaç arkası.
Gebereceğim amına.
İyi ya, burada arkamız safe hiç değilse.
Ben bir yardım kiti kullanmam <laughs> lazım.
Araba bir şey geliyor.
Nereden?
Tepede. Tepede, tepe çok dolu North.
Çocuğu falan ne sıkıyorlar öyle.
Gel buraya abi gel. Buradan yavaşça mecbur yukarı çıkacağız.
Falan çok fena. Aa, araba geliyor üstümüze.
Ağaç al.
Oha adam geliyor. Lan boş oğlum araba. Niye sıktınız boş araba?
Neresi boş lan?
Oğlum
Boş boş.
Boş.
Nasıl geldi oğlum boş?
arabanın içi boş.
Almışlar arabayı. El freni.
Ya çok saçma yerlere attı alanı ya. Sol açıktan mı devam etsek?
Evet evet, sola çıktan şuradan şuraya çıkacağız bak. Tam o tarafa. Devam. Sağ üst taraf dolu zaten. Aa, adam orada.
Oğlum nerede?
Yok pardon, değilmiş.
Arabayı gördü adamın yanıyor.
Korktum lan bir an. Devam buradan devam. 43 saniye.
Yetişir miyiz?
Yetişiriz yetişiriz. Yukarıdan ölür müyüz o belli değil.
Enerji patlatayım. 17 kişi var. 4'ü biziz. Geri kalanın hepsi orada ama. <laughs>
Evler varmış orada.
6 saniye arkadaşlar. Hafif sağlı gelin artık. Aha adam burada. Adamlar burada. Düştüm ben. Orada adamlar.
Nerede bu diğeri?
Öst. Yanımda ben dibimde. Öldür şunu.
Burada adam burada. Hah.
Ya.
Yaşa. Kaldır beni, kaldır beni, geliyor.
Bekle geliyorum. Adam geldi, adam geldi.
Bomba attı.
Vurdum bir tane body'ye.
Hayır, ölüyorum.
Basıyorum, basıyorum kanka. Nereye gitti o?
Taş taş taş.
Taşıma su.
Ben içerideyim.
Lan niye?
Hadi Ramazan drift bana. Ah be.
Aha öldüm be. Yağmalıyım abi.
Olsun devam. Yapacak bir şey yok.
Kanki.
Son anda mı koşak? Ne bak.
Ben bu evin içine girdim.
Ben son anda buradan sağdan koşacağım. Ramazan sen ikimiz koşalım biz böyle son anda.
Tamam.
Olur herhalde değil mi?
Olur.
Bomba attı bana piç.
Dur dur bekle Ramazan. Hareket etme. Gelebilir buraya. Öyle vururuz.
Aa beni görecek.
Nerede o ya?
Kanka benim önümde de bomba bomba atıyor bana piç.
Ha, ben de gördüm attığını. Şimdi o tarafa doğru koşacak o.
Görüyor musun?
Bir kişi var orada. Alan daraldı. Koşun.
Lowladım. Ananı sikeyim. Hepsi buradaymış, çıktılar.
Eren nereye kaçıyorsun Eren? Adamlar çatışıyor ya.
Kanka ya çok güzel vurmuştum be. Ölmedi ipne.
Buraya gelin arkadaşlar. Benim olduğum yere gelin. Ay buraya geldi zaten.
Oğlum öldü ya herkes.
Ramazan burada.
Oynama kıpırdama.
Kanka öbür kişiyi nasıl izleyeceğiz ya?
Page up page down tuşları. Ben ölürüm abi burada.
O tuş hangisi bilmiyorum ki.
Page up page down yazıyor ya sağda klavyenin yanında. Şeydeki tuşların orada. Ben öleceğim herhalde burada direkt ya.
Oğlum bırak şimdi Kar 98'i. Keleşle sık işte manyak.
Ya
Kimi göreceksin? Adam dibinde. Git bir enerji içeceği falan iç.
ya yok kalmadı bir şey.
Molotof at o zaman. Molotof at.
Kime atayım oğlum onu?
Ortaya molotof at. Ortaya ortaya. Yansın orası. Ha, oraya at.
Bu herif nereye gitti ya?
<laughs> Allah seni kahretsin ya.
<laughs> Oğlum oynayamıyorum bu oyunu ya.
Bitik.
Ramazan sen mi sıkıyorsun?
Benim ben gel yanıma.
Oğlum gitsen Ramazan'a yardıma manyak.
Öldü oğlum o.
Önümdeler.
Ya olmaz olsun böyle oyun.
Dengesi kaçtı. Afiyet.
Sürünmece.
Hayatın dengesi kaçtı.
Dur ses gelmesin. Nereden geliyor? Ay!
Helal.
Bir kişi daha var. Can bas, can bas.
Can.
Can bas.
Aa üstte.
Orada bak gördün. Heh, gördün onu.
Gördüm.
Tamam bekle acele etme. Acele etme.
Allah kahretmesin ya.
Helalsin.
<laughs> İşte bu.
Eline sağlık.
Eyvallah. Oh.